Merhaba terazi burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Kartlarımı kararak başlamak istiyorum. Başlayalım.
Evet, çok güzel geldi arkadaşlar. Ee, hadi teraziler başlayalım. Şimdi burada e, para kraliçesi, Queen of Coins, yani Tılsım Kraliçesi ile beraber başlıyoruz. Tılsım Kraliçesi e, artık hayata böyle hayatına bereket gelmiş bir e, dişi enerjiyi gösterir. Artık böyle e, kurak, sıkıntılı, yoksunluk enerjisi taşıyan bir şey kalmamıştır. E, zengin, varlıklı, böyle aynı zamanda doğurgan, e, üreten, verimli, e, aynı zamanda güvenilir, akıllı, hassas bir kadın. Biliyorsunuz e, para enerjisi, tılsım enerjisi toprak burçlarını e, temsil eder. Toprak enerjisi de sağlamlıktır. E, sağlamlıkla beraber tabii birazcık böyle yerleşik hale gelmektir. Kök salmaktır. Yani bu kelimeyi arıyordum. Kök salmaktır. Aynı zamanda tılsım kraliçesi çok güzelliğine de düşkündür. Yani güzelliğine çok düşkündür. Ee, sorumluluk sahibi bir kadındır. Sadık bir eştir. Sadık bir sevgilidir. Hayatınızda bir e, tılsım kraliçesi enerjisi çalıştırıyorsunuz. Çalışıyor arkadaşlar. Ee, belki de bu enerjiye ihtiyaç duyuyorsunuz Şubat ayında. E, Nine of Wands gelmiş. Bir konuyla ilgili olarak e, mesafeli kalmayı tercih ediyorsunuz. Belirli bir sınırda kalmayı tercih ettiğiniz, mesafe koyduğunuz, set çektiğiniz bir durum var. Bir konu var. Bu konunun e, ilerisine gitmiyorsunuz, gerisinde kalmayı tercih ediyorsunuz ve gerçekten çok net sınır koymuşsunuz. Geçmişte sizi e, üzmüş bir durum olabilir ya da e, şu anda geçmişle bağlantılı olmasa bile şu an için sizin için e, hassas noktanıza dair e, yaşadığınız bir çatışma, bir konuysa bu. E, kırmızı çizgilerinizi gösterdiğiniz, kırmızı çizgilerinizden öteye gitmediğiniz ve bu sınırı da karşı tarafa e, net bir şekilde gösterdiğiniz bir durum olacak. Yani bu işle ilgili olabilir. Mesela diyebilirsiniz ki ben maaşımın şu kadar şu kadar şu kadar olmasını istiyorum. Bunun altında bir miktarı katiyen kabul etmiyorum diyor olabilirsiniz. Ya da e, işte şu tarihe kadar beni geldin ailemden istedin istedin. Yoksa bu saatten sonra seninle benim bir alakam olamaz diyerek e, partnerinize, sevginize bir e, ne derler ultimatom veriyor da olabilirsiniz. Bu şekilde de yorumlayabiliriz. Yani e, bir konuyla ilgili olarak sınır çekme, set çekme ve çizgilerini gösterme. Bu çizgilerin, satırların altını çizme söz konusu olacak.
Two of Wands gelmiş. Yani e, değnek ikilisi. Değnek ikilisi e, yola bakmaktır, beklemektir, e, gözlemektir, birazcık arada kalmaktır. İki seçenek arasında kalmaktır, düşünmektir ama dediğim gibi biraz beklenti içinde olmaktır. Beklemektir, beklemektir, beklemektir. Bekliyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz arkadaşlar Şubat ayında. Belki sınır koyduğunuz konuya ilişkin bir sonuç bekliyorsunuz ve size bir sonuç geliyor. Knight of Swords'la beraber bir teklif, bir haber, bir netlik geliyor. Bir netlikle beraber Kılıç Şövalyesi geliyor. Kılıç Şövalyesi mücadeleci, dürüst davranılmasıdır. Mücadeleci olmaktır bir konuyla ilgili olarak, çabalamaktır. Ama netlik getirmektir, netlik götürmektir, net olmaktır. Şu çizgilere riayet etmektir. Net sınırda kalmaktır. Böyle bir e, teklif, bir oh, kart düştü. Böyle bir konu size geliyor. Size bir haber geliyor, bir teklif geliyor görünüyor. Size ulaşacak e, bir iletişim kanalı açılıyor gibi görünüyor. Ve bakın birazcık gitgeller yaşadığınız bir konu olacak. E, gitgeller, dengesizlikler, işte birazcık can sıkıcı durumların yaşandığı bir konu olacak. Zaten siz belirli bir sınırda kalmayı tercih ediyorsunuz dediğim gibi bu konuyla da ilgili bir çatışma içinde olmak durumu da söz konusu olabilir. Ve bakın burada güzel bir koala enerjisi var otuz beş numarayla beraber. E, kutsal ruhun bir planı var diyor. E, kutsal ruhun planı var. Sizin e, evrendeki enerjilerle kutsandığınıza, e, güzel enerjilerle çevrili olduğunuza dair. Yani hayatı akışına bırakın. Zaten evrenin güzel bir planı var. Siz o döngünün, o planın içerisinde olması gereken yere, olması gereken şeye kavuşacaksınız. Olması gereken yere geleceksiniz diyor. Ve bakın çok güzel bir bereket, bolluk enerjisi çalışıyor. Çiçeklenen bolluk. Size, size güzel bolluk, bereket enerjileri de geliyor. Bunları lütfen alın, kabul edin. Çok temiz, berrak enerjiler çünkü. Ve bakın burada hayvanlar kartı gelmiş. Birazcık böyle şamanizm etkisinde bir kart bu. Hani erk hayvanı kavramı vardır şamanizmde. E, hayvanların e, destek güçlerinden faydalanma, hayvanların güzel enerjisini e, alma, kabul etme ya da hayvanlarla vakit geçirme, evcil hayvanınız varsa onunla ilgilenme gibi şeyler de gerçekleştirebilirsiniz. Doğadaki hayvanları beslemek, kuşları beslemek, işte e, sokak hayvanlarına yem vermek, mama vermek, böyle bu konular desteklerde bulunmak da olabilir. Ama hayvanlardan e, güç ve destek enerjisi almak e, özellikle verilen mesaj diyebilirim. Ve burada bakın büyük bir değişim bekleyin enerjisi var. Hayatınızda büyük, e, güzel bir değişimin geliyor, gelmekte olduğunu, <laughs> geliyor gelmekte olan dedikleriyle beraber büyük bir değişimin size doğru geldiğini e, gösteren bir enerji var arkadaşlar. E, Bunları lütfen e, alın, kabul edin. E, kartlar gerçekten çok güzel ve bunlarla ilgili söyleyebileceğim başka hiçbir şey yok. E, lütfen dediğim gibi alın, kabul edin. Olumsuz olan kısımları da değişmesi, dönüşmesi için evrene iade edin. E, umarım sizler için çok güzel bir Şubat ayı olur. E, izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.